Dini İslam'a göre namaz kılmakla mükellef olan bir Müslüman kadın yeryüzüne çocuk getirdiği zaman istirahat etmesi lazım. Cenab-ı Hak o kadına dinlenme, istirahat etmek için bir fırsat tanıyor. Hanefi mezhebine göre kırk gün dinlenecek temizleninceye kadar haddi zatında. O vücudundaki temizlenme müddeti ne kadar sürerse, on beş gün mü, yirmi gün mü, otuz gün mü, en son kırk gün temizleninceye kadar istirahat edecek, yeryüzüne çocuk meydana getirmiştir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey Müslüman kadın, sen benim en büyük sanatım olan insan yavrusunu yeryüzüne getirdin. Şimdi sana istirahat veriyorum. Temizleninceye kadar, en son kırk güne kadar yat aşağı, istirahat et, namaz bile kılma, kılmadığın namazları kılmış gibi kabul ediyorum, sana muhabbet gösteriyorum diyor. İnsana kıymet veriyor burada. Namaz bile kılma, Ramazan ayındaysa oruç bile tutma, eline Kur'an'ı bile alma, sırt üstü yat, sen yeryüzüne insan getirdin, sana muhabbetim sonsuzdur, ben ibadet edemiyorum diye üzülme, insanı getirdin ya, sana en büyük sevabı vereceğim diyor. İslam'ın insan anlayışı budur. Yoksa günümüzde kadını sokak sokak süründürenler, kadını kaldırımlarda mal diye satanlar, kadın hürriyeti diye kadını şehvete, kadını şeytana mahkum edenler kadını anlayamazlar. Kadını anlayamazlar. Kadını anlayan İslam'dır. Kadını anlatan İslam'dır. Kadına kıymet veren İslam'dır. Kadına örtünmesini emrediyorsa kadının kıymetinden ve cevherinden geliyor.